Değerli arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videoda e, bir, gelen bir soru var çünkü bu videoyu onun için çektim. Ee, network, network marketing işinde sigorta neden yok diye soruyor mesela arkadaşımız. İşte maaş artı maaş artı sattıkça prim alsam, yani bir maaş olsa sattıkça prim alsam e, olmaz mı diye soranlara neler söylemek istersiniz diye bir soruydu bu. E, şimdi network network marketing sektörüne e, e, şey var bir defa, e, maaş var, maaş var. Ancak e, şirketin şeyinde, kurumsalında çalışıyorsanız eğer, atıyorum şirketin genel müdürüsünüz, maaşlı çalışırsınız. Yani network marketing şirketidir. Kurumsalında çalışıyorsunuz, genel müdür ya da ne bileyim işte bir e, muhasebe departmanında çalışıyorsunuz ya da işte müşteri hizmetleri departmanında çalışıyorsunuz veya network marketing e, sektöründe bir firmanın diyelim ki deposunda çalışıyorsunuz. Depoda işte ne bileyim X görevi yapan bir şeysiniz, elemansınız veya depo sorumlususunuz, müdürüsünüz. Yani farklı farklı tabii ki her şirket gibi network marketing şirketlerinde farklı farklı şeyleri var, departmanları var. Yani kurumsal diyoruz biz buna. Kurumsalında çalışıyorsanız eğer tabii ki maaşınız var. Yemek kartınız vardır. Yani sunduğu imkan, belki altına araba verirler. Yani bu imkanlar tabii ki var network marketing firmalarında. Eğer ki network marketing sektöründe maaşlı olarak çalışmak istiyorsanız bir network marketing firmasının gidip kurumsalına başvurmak zorundasınız. Genel müdürlük olarak ya da ne bileyim işte C E O olarak ya da her neyse işte finansman uzmanısınız. Efendim yani diğer şirketlerde ne işte ürün geliştirme uzmanısınız. Ne bileyim e, gıda mühendisisiniz belki, ne bileyim yani bambaşka bir departman. Çok sayıda departman var. Her şirkette olduğu gibi network marketing şirketlerinde de maaşlı olarak çalışabiliyorsunuz. Yani sorunun teknik olarak e, cevabı evet. E, diğer tarafta bizler gibi distribütör olarak var olabilirsiniz. E, yani e, iş ortağı e, dediğimiz şekilde de var olabilirsiniz. İş ortağı tam, iş ortaklığı tamamen bir serbest girişimdir. O yüzden dolayı serbest girişim durumunda tabii ki bir maaş söz konusu değil. Tabii ki bir e, efendim şey e, sigorta vesaire onlar söz konusu bile değil. Bu sizin serbest girişiminiz. E, bir e, o ürünün şey o firmanın ürününün reklamını yapıyorsunuz. Bir cironun oluşumuna vesile oluyorsunuz ve oluşacak olan cirodan dolayı da şirket size prim ödemeleri yapar. E, e, Ondan sonra şeyle ilgili e, maaş artı sattıkça prim. Yani bu sorunun da nedenini ya da kaynağını an, şöyle anlayabiliyorum. E, e, yani ben e, şey yapayım, yani standart bir maaşım olsun, sattıkça da prim alayım. Network marketing şeyinde bu yok arkadaşlar. Yani e, network marketing mesleğinde böyle bir çalışma şekli bildiğim kadarıyla yok. E, tamamen dediğim gibi bir serbest girişim. Yani maaş artı prim diye bir şey e, söz konusu bile değil. E, network marketingi incelerken bu açıdan inceleyin. Özetleyecek olursam eğer, network marketing şeyi içerisinde bir network marketing şirketinde maaşlı olarak tabii ki çalışabilirsiniz ancak kurumsala başvurmanız gerekiyor. Yani, e, atıyorum belki işte hani böyle web siteleri var ya e, şeyle iş bulmayla ilgili oralardan veya tanıdık vesaire, yani bilemiyorum. Kurumsalına başvurmanız gerekiyor. Diğeri kurumsal dışında ki alan. Yani onun da şeyi nedir, iş dünyasındaki ismi bilmiyor, nedir bilmiyorum ama diğer tarafta iş ortaklığı. Yani serbest girişim. Ben bu tarafındayım. Bu tarafında değilim. E, sen bu tarafına başvurmak istiyorsan tabii ki başvurabilirsin. Bütün e, yani maaşlı olan işlerdeki e, şeyler, e, imkanlar, maaş artı belki prim bilemiyorum. E, onların da kendi içinde primlendirme sistemi olabilir. E, şeyde kurumsalın içinde de olabilir. Emin değilim. E, artı işte e, şeyinize göre, konumuza göre e, araba belki altınıza ya da benzer imkanlar ya da ne bileyim işte ev belki ev e, giderinizi öder. Tabii ki şeye göre yani kalkıp tabii şimdi e, bir atıyorum güvenlik görevlisiyseniz eğer büyük ihtimalle altınıza bir araba vermeyecektir. Ya da ne bileyim bir ama ne bileyim bir C E O ya da bir genel müdür düzeyinde üst düzey bir yönetici durumundaysanız eğer büyük ihtimalle buna bu veya buna benzer imkanlarınız olacaktır. E, umarım şeye e, soruya yanıt olmuştur bu anlattığım bilgiler. Teşekkür ediyorum. Videonun altında faydalı olan linkleri de paylaşıyorum. O linklere de bir göz gezdirmenizde fayda var. Ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılmayı da ihmal etmeyin. Altında yine videonun altında link olarak paylaştım. Beğenmeyi unutmuyorsunuz videoyu. Paylaşmayı unutmayın. Kanala sahip çıkmayı unutmayın. Siz sahip çıkmazsanız başka kimse sahip çıkmaz bu kanala veya bunun gibi kanallara. Ah, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum.